Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köpeklerimi nasıl besliyorum onu işleyeceğiz. Ee, köpekleri genelde şöyle aldığım tavuk kemiklerini haşlıyorum. Bir öğün bunlara veriyorum. Bir öğün de yallık yapıyorum. Şimdi bunları haşlayacağız. Ee, bunların e, haşladığımız kemikleri köpeklere vereceğiz. Suyunu da yallık yapacağız. Arkadaşlar bizim e, bunlarla beraber beslediğimiz yaklaşık on beşe yakın da kedi var. Şöyle görüyorsunuz. Kedilere de mecburen sahip çıkmak zorundayız. Birazı bize ait, birazı sahipsiz kalmış hayvanlar. Bunlara da sahip çıkıyoruz. Gel, gel kızım. Yani böyle bu kediler için de sahiplenmek isteyen arkadaşlar varsa gelip alabilirler. Ee, bakmak isteyenler. Çünkü bunlar burada çok fazla. Bunlar kimsesiz diye bakmak zorundayız yani. Sokaktalar, aç susuz kalmalarına vicdanımız razı gelmiyor. Ama elimizden yettiği kadar, gücümüzün yettiği kadar bunlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar kedilerimize etlerini verdik. Ee, gidip tavuklarımızı haşlayacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için bir destek olacak. Ben de bu hayvanlara bu vesileyle sahip çıkıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.